Engin Ardıç, Yalancı Kemal. Muhalif basın şöyle namussuzca bir algı operasyonu yaptı. Güya iktidar anayasanın ilk dört maddesini değiştirmek istiyormuş, C H P de buna karşı aslanlar gibi direniyormuş. Kemal Bey de bu yalanın üstüne balıklama atladı, İkide bir köpürtüyor. Üstelik parlamenter sistemi Osmanlı'dan gelen parlamenter sistemimiz var, gelin bunu geliştirelim cümlesiyle savunacak kadar da küçüldü. C H P lideri Osmanlı'nın bir yanını savunuyor. Dünyanın sonu gelmiş adoslar. Bakın başka neler diyor. İlk dört maddenin birincisi, Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Bunun nesini değiştireceksiniz? Hiçbir şeyini Kemal Bey, hiçbir şeyini, hiç kimsenin devleti cumhuriyet olmaktan çıkaralım, padişahlığa dönelim dediği yok. Değiştireceğiz diyorlarmış Kemal Bey'e göre. Hayır demiyorlar Kemal Bey, yalan söylüyorsun. İkinci madde cumhuriyetin niteliklerini sayıyor. Bunu da değiştirelim diyorlar, demiş. Cumhuriyetin toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olmasına hiç kimsenin itirazı yok. Pek pek Atatürk milliyetçiliğine bağlı cümleciği tartışılabilir. Bu bir parti programıdır, bir C H P ilkesidir ve bir anayasa C H P dışındaki diğer partileri bu şekilde bağlamaz. Bağlarsa tarafsız değildir. Ne yani? Enver milliyetçiliği yasak mıdır? Kürtler Atatürk milliyetçisi olmak zorunda mıdırlar? Aleviler cemevlerini kapatan, ibadetlerine yasa dışı toplantı muamelesi yapan milliyetçilik türüne daha ne kadar destek vereceklerdir? Sosyalistler sosyalizmi yasaklayan Atatürk milliyetçiliğine sahip çıkma safdilliğini sürdürecekler midir? Üçüncü madde, Türkiye devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür, dili Türkçedir diyor, nesini değiştireceksiniz demiş. P K K ile kıyasıya savaşan adam mı ülkeyi bölecek? Yoksa Kürtçeyi resmi dil mi yapacak? Gündelik hayatta serbest bıraktı o kadar. İyi de etti. Bayrağı şekli kanununda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır, nesini değiştireceksin demiş. Pes. Bunlar yeşil beyazlı Suudi Arabistan bayrağını getirecekler iddiasını artık en hırt, en kütük, en gözü dönmüş muhalif bile ortaya atamıyor. Kimsenin aya da yıldıza da kırmızıya da beyaza da dokunacağı falan yok Kemal Bey, rüya görmeyin. Milli marşımız İstiklal Marşı'dır, İstiklal Marşı'ndan niye gocunuyor bunlar da demiş. Pes ki pes Kemal Bey. Gocunmak bir yana, onların adamı Mehmet Akif yazdığı için tam tersine çok seviyorlar. İyi dinle Kemal Bey. Bu ilk dört madde başkanlık sisteminde de pekala kalabilir. Bu ilk dört maddenin sistem tartışmasıyla hiçbir ilgisi yoktur. Demek ki boş konuşuyorsun. Engin Ardıç, Sabah.